Ki cami yaptırıyor anamın hayratı için. Ki köprü yaptırıyor babamın hayratı için. Oradan yanında çalıştırdığının ücretini vermiyor ya. Senin ananın babanın ruhuna hayrat gider mi kardeşim ya? Sen burada kul hakkı var. Önce işçinin teri kurumadan onu vereceksin. Sonra asgari ücret. Niye asgari ücretten veriyorsun kardeşim? Ben şu kadar da bunu veriyorum, şunu veriyorum, şu kadar da hayır yapıyorum. Yapma o hayırları kardeşim. Buna senin vermen mecburiyeti olan Asgari ücretin 2400 ise Ver ona 5000 Aldaki 2600 de benden O 2600'ü de Hayratına ananın babanın ruhuna gönder Cami dolu Çeşme dolu Sen dışarıda hayrat yapayım Gösteriş yapayım bilmem kim oğlu Kimin bilmem nenin yazdırayım diye Ne yani Yanında çalıştırdığını e ben hakkını veriyorum, ücretini veriyorum. E niye? Hükümetin mecbur ettiği ücreti veriyorsun. Hükümetin mecbur ettiği ücretini geçinebilir mi bu? Dört kişi diyor demin haberlerde. Üç bin lirana geçinmeye çalışıyor. Nasıl geçinecek kiradaki ya? Elektrik, su, doğalgaz faturası. Zaten iki bin kafadan gitti kirayla ya. Bodrumda otursan bin liradan aşağı kalmadı. Bin beş yüzden aşağı kalmadı ya. Ya nasıl bu sen geçinecek ya? Dört kişi. Ya ne bu vicdansızlık ya. Ama maalesef Müslüman iş adamları, namazlı abdestli, hacı efendiler senede beş kere ömrüye gidiyorum diyor. Uçağı var, yatı var, katı var, adalar var, modalar var. Kaç kişi çalışıyor? önce bir, bir. Kaç lira ücret verir? Asgari ücretten. El insaf ve el vicdan ya. Asgari ücretten bu adam geçinir mi ya? Yazık ya. Bu adam sana mesai harcayar ya. En büyük hayır. Yap onun maaşını dört bin, Asgari ücret üzerine ne koyarsan ben buna mecbur değil dedim. Hayrıma yapıyorum dersin en azından.